Merhaba arkadaşlar, SalihBeyz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Livik haritasında oynuyorum ve bakalım nasıl bir maç olacak, nasıl bir video çıkacak. Umarım bol killi, bol atraksiyonlu bir maç olur. Şu şekilde atladım arkadaşlar. Şuradaki evlere gideceğim. Tam olarak ismini bilmiyorum. Ee, ilk başlangıçta çok etliye sütlüye karışmak istemiyorum. Bunun nedeni de birkaç denemem oldu ve Midstein'de öyle öyle bildiğiniz bayağı rank düştüm. Çok da önemsemiyorum rankımı ama yine de hoşnut olmuyor. Evet, S L R güzel. Burayı güzelce lootlayıp killlerimizi alıp güzel bir win ile bu maçı taçlandırmak istiyorum. Hadi bakalım. Gelen kimse de görmedim ki yok galiba. Kimseyi görmedim. Evet, hadi bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Az P U B G Mobile videosu geliyor, farkındayım. Yani bu ara biraz daha eğlence tarzı videolar çekmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar P U B G Mobile'de video çıkartamıyorum. İnanılmaz zorlanıyorum. D P bulduk. Evet, dediğim gibi arkadaşlar inanılmaz zorlanıyorum P U B G Mobile videosu çıkartmakta. Çünkü videoda, yani videonun eğlenceli olabilmesi için Scarlet'i bulduk, çok güzel. Videonun eğlenceli olabilmesi için dört ve bir girmem lazım ve herkese dalmam lazım. Yani saklana saklana ben de win alırım. Ki hemen hemen herkes alır. Yani çok fazla adamlara koşmayarak falan ses var. Evet, tamam. Bu bottu büyük ihtimal. Evet, bottu. Evet. Ya dediğim gibi arkadaşlar ben video eğlenceli olsun diye kill almaya çalışıyorum. Bu yüzden her gördüğüm sese falan atlıyorum. Ki yani yoksa sıkılırsınız. Yani hep böyle saklana saklana şey yapsam sıkılırsınız. O yüzden kill'lere koşuyorum ve bu yüzden de M dört bulduk. Ve bu yüzden de çok fazla kill kovaladığım için çok fazla da ölüyorum. Ve haliyle de çok az win alıyorum. Ve bu arada bu videoda green screen, ya dedim ki ulan benim green screen'im var lan dedim. Ben neden green screen'le video çekmiyorum dedim ve bu videoya green screen'le yapmaya karar verdim. Umarım güzel bir şekilde halledebilmişimdir. Işıklandırmayı tam hemen hemen böyle ayarlayamadım ama şu an güzel duruyor bence. Fikirlerinizi yazın. Bu arada oyuncu koltuğum, o güzel konforlu oyuncu koltuğumu bırakmak zorunda kaldım. Şu anda mutfak sandalyesinde oturuyorum. Nedeni de oyuncu koltuğum yeşil olduğu için green screen'de oyuncu koltuğum da siliniyor. Havada duruyormuş gibi gözüküyorum. O yüzden mutfak sandalyesi adamdır. Adamı gördüm. Şöyle gelse bu tarafa doğru da bir vursam. Bu arada yeni sezonla ilgili de videolar çekeceğim. Hani yeni sezonunda yeni sezon başlayacak bildiğiniz üzere P U B G Mobile'da. Nereye gidiyor?
Şöyle bir düzlüğe çıkarsa D P ile adam akıllı bir vurmak istiyorum böyle kafasına kafasına ama biz devam edelim çünkü adam dönmüyor. Ya da dur ya. Hı hı. Evet, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Lanet olsun. Şu D P'nin de reload'u yemin ediyorum yani yok böyle bir şey ya abi, yirmi saniye reload ediyor. Bir şey diyeceğim. Adam ne yapıyor orada ya? Ben Kar doksan sekiz alıyorum ya. Kar doksan sekiz adamları Kar doksan sekizden vazgeçen de vatan hainidir. Tamam yeter. <laughs> Abarttık biraz. Ama olsun da. O adama ben kafayı taktım. O adama kafayı taktım ben. Evet, gidelim yavaştan gidelim bakalım. Neler olacak bakalım. Bu arada Livik'te oynamaktan çok inanılmaz zevk alıyorum. Çünkü hiçbir maçım sıkıcı geçmiyor. Cidden böyle yani. Hiçbir maçım sıkıcı geçmiyor. Ve şöyle bir video serisi düşündüm arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani böyle olmayan maçların da videosunu birleştirip atayım. Hani win alamadığım, bu yüzden atamadığım maçların da videosunu birleştireyim. Hani olmayanlar, olmamışlar falan öyle değişik bir seri yaparız. Değişik isimli. Hallet, yani düşünürüm onu. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım chat. Bu arada abi canlı yayın açmayı çok istiyordum ama halledemedim maalesef. Oğlum yanımda drop varmış lan. Tamam, bu drop'tan güzel bir şeyler çıkarsa çok mutlu olurum. Ses var. Dibim. Gel. Gidebilirsin. Beni düşünemedin dostum. Hadi bakalım. Kolaydı. Dediğim gibi öyle bir seride düşünüyorum. Burada drop'a adam akıllı bakmadım bile, mermileri aldık sadece. Ben drop'u kesmek istiyorum. Öyle gelen olsa ben vursam falan. Öyle double kill falan. Pardon, o başka oyundu. Double kill falan. O başka oyundu, özür dilerim. <laughs> Bu arada söyle, yani söylemeden geçemeyeceğim. Green screen'e mi gelsin videolar bu şekilde? Yoksa normal kamerayla mı gelsin? Bunu ya ben buna inanılmaz uğraştım arkadaşlar. Green screen'e yarım saattir uğraşıyorum. Cidden yarım saattir uğraşıyorum. Şu ışığa, green screen standının kurulumu, sonra oyuncu koltuğumu bırakıp mutfak mutfağa gidip mutfak sandalyesi almak falan. Bunlar bayağı yordu beni. Şaka bir yana cidden yani. Düşüncelerinizi yazın. Bu arada bu maç artık win olmalı. Win olmasa da atacağım hatta.
Win olmasa da atacağım. Hadi lan. Hadi bakayım. Bu maçtan ümitliyim. Win olmasa da atacağım. İlk üçe girsem bile atacağım. Çünkü artık yeter. Millet P U B G Mobile videosu istiyor. Ben atamıyorum. Yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ve hiçbir ses gelmiyor. Bu ne ölüm sessizliği mi? Ulan bir kapışın bir şey yapın ya. Kalan on yedi leş iki, bu ne? Bu ne saçma bir maçtır ya. Allah belamı versin, uçak sesini araba sesi sandım. İnanılmaz korktum. Uçak sesini araba sesi sandım. Ödü. Ne oluyor? Bana sıktı an, gördüm. Gördüm. Allah belanı. Kar doksan sekizimin tadına baksın. Ah. Bir tane yedin de dostum. Bir tane headshot yedin de dostum. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? İlk başta kendi sesim sandım. Öl artık be. Hayatımdaki en kötü spreylerden biri olabilir. Lan çalacak mı? Seni gebertirim çocuk. Beni Allah'tan kötü oyuncuymuş. Abi benim kilimi çalıyor. Hayır ya. Buna gönlüm razı gelmez. Arkadan da ses var. Neler oluyor ya? Hadi bakayım. Arkadaşın nerede arkadaşın? O arkadaşını söyle bana, onun kulağını bir çekeyim. Gel bakayım buraya aslan parçası. Nerede o, nerede? Benim kilim çalındı galiba orada. Aha. Lanet olası kaya. <laughs> Adam iki kişinin arasında kaldığı için böyle durmak zorunda kaldı. Diğer sıkan nerede? Ah. Yakındı. Berbatım. Berbatov. Kıçından vurdum dostum. Bir tane daha be. Hadi bakayım. Gidişin oğlum. Çok iyi. Brr, aha. <laughs> Evet arkadaşlar, Punky yani Uğur abi ile aramızdaki beş farkı bulana çorap hediye edeceğim. Punky izleyenler çıldırıyor. Buradan kesin izlemiyordur da izliyorsa Punky'ye selamlar. Kesin izlemiyor ya. yüzde yüz izlemiyor. Niye izlesin zaten? Adam LOL yayıncısı. Niye P U B G Mobile izlesin? Evet, bu arada o aradan üç kill çıkarttık. Yani adamların ekmeğine yağ sürdük. Efsane. M yirmi dördümüzü aldık.
Çok iyi. İyiyiz ya şu an baya okey. M yirmi dört ve M dört yüz on altı yani Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir loot ve bu loot Salih Beyz'de varsa Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor Johnny. Tamam, kimse görünmüyor bu arada. Adamların ekmeğine yağ sürdük. Tamam yeter. Bu ara çok fazla punk izlediğim için ve biraz da Tonlay Ören izlediğim için bunlardan bir şeyler yapıştı ağzıma. Bu arada alan niye bana vermedi ya? Neden? Neden bana vermedin alan? yedi leşimiz var. Tamam güzel. En azından yani sıkıcı bir video olmamıştır diyorum. Oradaki bir fight sayesinde biraz daha hareketlendi video. Ve yedi leşe ulaştık bakalım. Peki yok mu bir winimiz? Chat win ne demek? Mid stand'de adamlar büyük ihtimal. Çünkü alanı oraya verdi. Aha aha. Sakin olun, geliyorum. Sakin olun. Doktor geliyor. Evet. Sen bir git. Sen sakin. Ah ulan tam zamanında eğildi. Evet. Bayılanı öldürdüm. Orada bir kişi daha var. Dur öyle. Nasıl? İmkansız. Yerinde dur. Sakin ol, yerinde dur. Sakin ol, yerinde dur. Nereye gittin? Sen benim helalimdin. Nereye gittin? Abi bildiğin adamın kafasının içinden mermi geçti. Böyle bir şey olamaz. Orada nasıl öldüremedim o adamı? Veya neden düşmedi? O yo ye. Ne biçim hızlı konuştum lan. Yeni bir çekiliş daha geldi. Ceza ile aramdaki beş farkı bulana bu sefer terlik hediye ediyorum. Şöyle soldan soldan götüm götüm gidelim biz. Tövbe yarabbim. Tamam, videomda böyle sözler. Allah belanı. Evet, arada bö-, böyle yanlışlıkla sıkabiliyorum. Videomda böyle sözler olabiliyor arkadaşlar. Rahatsız olanlar maalesef izlemesin. Ben buyum. Niye böyle gerginlik yaratıyorum ya? Ne gerek vardı ki? Bu arada dört kişi kalmış. Beni çıkart. Ben adam değilim. <laughs> Şaka bir yana. üç kişi kaldı yani düşman olarak. Hadi bakalım. Kimse görünmüyor. Ben şöyle duvarın arkasında tıpış tıpış gitsem böyle ya da durayım burada. Şu arkadan adam gelir mi diye onu merak ediyorum. Başka da bir merak ettiğim bir şey yok. Bir de gelecekte nasıl bir insan olacağımı merak ediyorum. Şaka. <laughs> Arkamdan da kimse gelmiyor. Son üç kişi kaldı ve win'e sadece üç tane düşman, üç tane kill kadar uzağım. Ay yakınım. Uzak değilim. Gerçi ikisi de aynı şey. Alan geldi. Of. Ya alanı öyle bir yere veriyor ki. Yani yemin ediyorum. Tam gidilmesi en zor olan yerlere veriyor ya. Büyük evde adam var. Gördüm. Şöyle bir deneme.
Bomba oraya kadar ulaşır mı acaba? Ulaşmadı. Tam da beklemediğim gibi oldu. Adamı görüyorum da adamı ben sıksam yerim ifşa olacak. Bu sefer alana gidemeyeceğim. Alana gidemeyince öleceğim. Ölünce win alamayacağım. Atladı gidiyor. İnşallah duymaz sesimi. Biri daha atladı, bir şeyler oluyor. Çok yakın bu atlayan. Abi o duvar olmasa direkt sıkıp öldürmüştüm adamı. Şu an tek amacım alana gitmek. Alan inanılmaz çok vuracak çünkü. Buralar temiz. Tam alandayım ve alan yine bende değil. Lanet olsun. P U B G bana bir garezin mi var? Varsa bu yorumun altına P U B G'den yorum bekliyorum. Bu yorumun altına mı? Oy, Türkçe nasıl katledilir? Bunu gördünüz az önce. Aha. Adamı görüyorum da yani hiçbir şey yapamam ki oraya ben kardeşim. Azıcık kafanı göster bir şeyler falan ya. Önümdeki evde de adam var. Aha gördüm. Şşş. Aha. Hadi bakalım. Öl artık be. Daha ne kadar vurayım kardeşim? Öldüm ben bu arada. Lan yine bak falan oldu, bir şeyler oldu. İki tane bomba salladım adam çıkarmasın diye. Burada durayım. Ses. Son iki kişi. Yukarı mı çıkıyor? Alana bakar mı? Ufacık alan kaldı. Ve bu tamamen küçülecek yani yeni alan yok. Hayır, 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 hayır. Tepeden inecek o. Hayır ya. İkisi takımmış. Ben bunu hiç beklemiyordum. Cidden ikisinin takım olduğunu. Abi bir şey diyeceğim. Baygın adam nasıl kalktı lan? Evet, bu biraz kötü oldu. Win'i almayı bekliyordum ama bu videoyu yeniden, yani yine de atacağım. bin dört yüz otuz altı hasarımız var. Bence gayet kötü değildi. Bence gayet eğlenceli maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.